Selamlar, sevgiler, herkese merhabalar. Yeni bir içerikten, yeni bir videodan değerli izleyenler. Biliyorsunuz son birkaç gündür video atmıyorduk. Eminim ki bizi merak eden arkadaşlarımız da olmuştur. Sizlerden ricam yeni videomuzla birlikte tekrardan kanalımıza abone olup 2000 abone için lütfen desteklerinizi bizlerden esirgemeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Çünkü gerçekten hani elimden geldiğince video üretmeye çalışıyorum ve 2000 abone için zaten az kalmıştı. Biraz video atmadığımızdan ötürü değerli izleyenlerimiz bir takım abone düşüklükleri olmuş olabilir. Bunları gayet normal bir şekilde karşılıyorum. Çünkü hali hazırda 7-8 gündür video atmıyoruz. Gayet normal değerli izleyenler. Sizlerden ricam abone olmayı unutmayın. Videoyu izleyen arkadaşlarımız abone olurlarsa gerçekten çok çok güzel olacak. Değerli izleyenler, biliyorsunuz ki transfer harekatı artık nereden baksanız 2 ila 3 ay, artık 3 aylık bir süreç kaldı transferlerin tekrardan başlamasına, yaz transfer sezonunun başlamasına. Öncelikle biliyorsunuz Fenerbahçe Rangers karşısında 3-1'lik bir yenilgiyle sahadan ayrıldı ve tamamen kendi taraftarı önünde ve kendi evinde bir 3-1'lik bir mağlubiyet aldı. Özellikle Fenerbahçe ve Rangers maçını değerlendirecek olursak değerli izleyenlerimiz, gerçekten offside diye bir şey olmasaydı şu an Rangers 5-1 veya 6-1 yapmıştı maçı. Net bir şekilde maçı kopartacaklardı. Çünkü Fenerbahçe'nin ben daha önce bu kadar kötü oynadığını hatırlamıyorum. Gerçekten iyi bir takım ama bu kadar da kötü olunmaz abi. Özellikle <clears throat> yani banko diye nitelendirebileceğimiz bir maçı gerçekten Rangers'a vermesi ve Rangers'ın bu kadar kötü bir gidişat içinde olması bu maça kadar gerçekten herkesi şaşırttı diyebiliriz değerli izleyenler. Yani Fenerbahçe'nin çok çok büyük hevesle, çok çok büyük bir olasılıkla kazanacağı maçı kendi elleriyle Rangers'a teslim etmesi gerçekten hem taraftar adına hem de gerçekten futbol severler adına hayal kırıklığı oldu diyebiliriz değerli izleyenlerimiz. Ki Fenerbahçe'nin bu yenilgiyi hani kabulleneceğini dahi düşünmüyorum ki ne Fenerbahçe taraftarı ne oyuncular ne de Jose Mourinho değerli izleyenlerimiz bu yenilgiyi beklemiyorlardı. Özellikle Mourinho'nun gerçekten hem maç içinde hem de maç sonunda zaten hal ve hareketlerini gördünüz. Adam zaten şaşkındı. Tabii ki 3-1'lik bir yenilgi var. Yani dönebilir mi deplasmanda Fenerbahçe? Dönebilir. 2 gol var değerli izleyenler. 2 gol bulması takdirde, yani yememesi ve bulması takdirinde değerli izleyenler, maç eşitlikte sonuçlanacak. Yani 2-0'lık bir üstünlükle zaten maç eşit olacak tekrardan. 3-0'lık bir galibiyet alırsa deplasmandaki, ben bunu hiç düşünmüyorum. Rangers'ı elemiş olacak. Tabii ki bunlar ihtimaller, yani tamamen kesinlik veremiyoruz. Fenerbahçe deplasmanda kazanabilir. Ama zor yani. Rangers geldi Fenerbahçe'nin evinde, Fenerbahçe 3-1 attı. Fenerbahçe Rangers'ın evine gidecek ve 3-0 veya 4-0'lık bir galibiyet alacak. İmkanı yok değerli izleyenler.
İmkanı yok gerçekten. Rangers kendi evinde de baskılı oynayacak, gol bulacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçe turu biraz da olsa gerçekten zora soktu diyebiliriz. Şimdi Vlahovic'le devam edeceğiz. Transfer hareketliliğine devam edeceğiz değerli izleyenler. Biliyorsunuz Juventus'ta ve sezon sonu ayrılmaya sıcak bakıyor. Fenerbahçe'nin biliyorsunuz ki Dzeko ve En-Nesyri gibi iki tane yıldızı var ileri uçta forvet kısmında değerli izleyenler. Vlahovic'in Juventus'tan ayrılması söz konusu sezon sonu itibariyle Fenerbahçe ile ilgili ismi anılıyor değerli izleyenler. Fenerbahçe'nin sezon sonunda değerli izleyenler özellikle sezonun bitimiyle birlikte Vlahovic'i transfer etmek istediğine dair bir takım haberler duyduk değerli izleyenlerimiz. Vlahovic şu an itibariyle Juventus'tan ayrılmaya sıcak bakıyor. Özellikle son birkaç maçta da fark etmişsinizdir, yani fanatik olanlar bilir. Artık eskisi gibi Juventus'ta ilk 11'de başlamadığını söyleyelim değerli izleyenler Vlahovic'in. Peki bunun dışında ilgilenen takımlar var mı değerli izleyenler? Gayet normal, yani Juventus'tan ayrılıyorsunuz. Kesinlikle sizin illaki teklifleriniz olacaktır. Fenerbahçe'nin dışında da iyi takımların Vlahovic için devrede olduğunu söylemekte fayda var. Lakin Fenerbahçe'nin gerçekten oyuncuya hem güzel bir teklif hem güzel bir paket, transfer paketi hazırladığından ötürü Fenerbahçe'ye yakın olduğunu söyleyelim. Özellikle Transfermarkt'ta da Vlahovic'in Fenerbahçe'ye sezon sonu itibariyle gelme olasılığının çok çok yüksek olduğunu söylemekte fayda var değerli izleyenler. Bu videomuz bu kadardı. Vlahovic ile ilgili ilerleyen günlerde herhangi bir netlik durumunda bir transfer hareketliliği olursa değerli izleyenlerimiz elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda hem Rangers Fenerbahçe maçını değerlendirdim hem de Vlahovic'in sezon sonu itibariyle Fenerbahçe'ye gelme olasılığını değerlendirdik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlerden ricam yaklaşık 20-30 abone kaldı değerli izleyenler 2000 aboneye ulaşmamız için. Lütfen destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın.